Dicle Haber Ajansı, Azadiya Welat Gazetesi ve Aram Yayın Evi gibi kurumların bulunduğu binaya 28 Eylül günü düzenlenen baskında 32 kişi gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan gazeteciler Diyarbakır Adliyesi önünde basın açıklaması yaptı.
Arkadaşlarımıza en son ne zaman ateşli silah kullandığınızı sorusu yöneltilmiştir. Arkadaşlarımızın elleri ve yüzlerinde barut izi kontrolü yapılmıştır. Diyarbakır Savcılığı arama kararı arama gerekçesi yapılan olaydan 10 dakika önce çıkarılmıştır.
Gazetecilere HDP Diyarbakır Milletvekili Ziya Pir, Diyarbakır Barosu Avukatları ve Mezopotamya Hukukçular Derneği üyesi avukatları da destek verdi. Diyarbakır Barosu Başkanı Tahir Elçi basına yönelik uygulamalara tepki gösterdi.
Öyleyse 32 gazeteciyi gözaltına alıyoruz. Merkezlerini saatlerce arıyoruz. Onları saatlerce gözaltında tutuyoruz. Bakın arkadaşlar, bu uygulama en hafif deyimiyle bir hoyratlıktır. Bir hukuksuzluktur.
32 gazeteci açıklamanın ardından gözaltı kararı veren savcı ve kararı uygulayan Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü yetkilileri hakkında suç duyurusunda bulundu.